Şimdi efendim gelelim kripto paralara. Bora Erdamar, merhaba hocam.
İyi akşamlar Zeliha Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim hocam. Kaç gündür konuşuyoruz şu Thodex işini. Şimdi ne oldu ne bitti, hadi oraları biz bu merkez ekranlarında konuştuk bütün gün boyunca. Ama hadise şu. Şimdi burada karşı taraftan açıklamalar geliyor. İşte siber saldırıya uğranmıştı daha önce. Şimdi de uğrandı. O oldu, bu oldu, şu oldu. Neyse. Ama yatırımcı burada, Türk yatırımcı mağduriyet yaşama durumu söz konusu iddialar var. İşte MASAK el koydu hesaplarına dün. İşte soruşturma başlatıldı, o bu şu. Ben şunu merak ediyorum. Yatırımcı kripto para piyasasında işlem yaparken, iş yaparken kendini nasıl koruyacak? Nasıl güvenli bir platform sağlanabilir? Çünkü çok var onun gibi bir sürü platform. Buyurun hocam.
İki temel yolu var bunun. Birincisi, blockchain teknolojisinde insanlar kendi cüzdanlarını yönetebiliyorlar aslında. Herhangi bir aracı kuruma gereksinim olmadan. Yani kasa da kendileri olabiliyor, bu kasanın anahtarları da kendilerinde olabiliyor ve bu şekilde eşler arası, kişiler arası bir finans sistemini yürütmek blockchain teknolojisinde mümkün. Ama bu finansal teknoloji bilgisi gerektiriyor. Temel bilgilerin iyi kavranmasını gerektiriyor. Kullanıcı hatalarına dikkat etmeyi gerektiriyor. Bunun yarattığı finansal özgürlük alanını kullanabilecek bilinç seviyesinde olmak gerekiyor. Bununla beraber bu zor bir iş olduğu için pek çok kripto para borsası hem Türkiye'de hem dünyada bu cüzdan hizmetini veriyor. Yani kasayı kendilerinde tutuyorlar, anahtarları da bu kasanın kendilerinde tutuyorlar ve sizden aslında bu paralarını emanet etmelerini onlara bekliyorlar. Bu sayede onların sağladığı kolaylıkla insanlar bu temel ve teknik finansal teknoloji bilgisi olmadan da kripto para borsalarında rahatlıkla işlem yapabiliyorlar bu piyasalarda. Yalnız bu borsaların bir kısmı ne yazık ki işte son yaşanan hadisede de hep birlikte gördüğümüz üzere pek de bu emanete bir şekilde düzgün şekilde davranmayabiliyorlar ve bunun da kullanıcıları mağdur etmesi durumu yaşanabiliyor. Kullanıcıların iki seçeneğini tekrar etmek isterim özet şekilde. Ya kendi cüzdanlarını yönetebilecek şekilde olsunlar. Çünkü kripto camiasında şu söz çok meşhurdur. Eğer ki cüzdan sizde değilse, cüzdan anahtarları sizde değilse para da sizin değildir aslında. Siz oranın tamamen inisiyatifinde kalmış vaziyettesinizdir. O kripto para borsasının, o cüzdan hizmeti sağlayıcısının. Eğer ki kendi cüzdanlarını yönetmek yerine borsalar üzerinden bu kripto paraları saklamayı tercih ediyorlarsa asla ve katta tek bir borsa üzerinden bütün kriptolarını oraya bağlamasınlar.
Finansın risk yönetiminin temel prensibini unutmasınlar. Yumurtaları daima tek sepette değil, çok sepette tutmaya çalışsınlar. Dolayısıyla dağıtsınlar kripto paralarını farklı borsalara ve asla ve hatta tekrar etmek isterim, sadece reklam üzerinden kendi duyurusunu yapan, herhangi bir hacmi olmayan, kullanıcı sayısı düşük, arkasındaki ekibin kim olduğu ve yetkinlikleri belli olmayan borsalara da kripto paralarını emanet etmesinler.
Evet. Soğuk cüzdandan mı bahsettiniz hocam siz az önce?
Soğuk cüzdan yöntemlerden bir tanesi. Yazılımsal cüzdanlar da var.
Yani hani onu çok insan bilmiyor. Şu an insanlar belli platformlardan işte iş yapıyorlar. 50 liraya da yapan var, 100 bin TL yapan var da var. Fakat bu bahsettiğiniz cüzdan sizin olmalı ve anahtar sizde olmalı konusu ne? Sıcak cüzdan deniyor, soğuk cüzdan deniyor hocam. Bunu bir de açarsak.
Tabii iki tip aslında yapı var. Sadece yazılımdan ibaret cüzdanlar, bir de donanımla desteklenen cüzdanlar. Sıcak ve soğuk diye ayrımı bu şekilde de yapabiliriz. Mesela MetaMask diye bir uygulama en bilinen uygulamadır. MetaMask'te bütün yönetim sizdedir. Ama o MetaMask cüzdanınızın da oluşturulurken mutlaka şifresini, işte bir çekirdek kelime zinciri vardır. Onu mutlaka iyi saklanması gerekir. Onu kaybederseniz bu defa MetaMask'e de kendi cüzdanınıza da erişemezsiniz. Ama o MetaMask uygulamasında hiçbir borsaya bağımlılık yoktur. Cüzdan da sizsiniz, cüzdanın anahtarı da sizdedir. Başka da hiçbir aracı kuruma gerek kalmadan kripto para piyasalarında bu MetaMask cüzdanı üzerinden işlemler yapabilirsiniz. Donanımsal cüzdanlarda da yine bir USB'ye benzer bir aygıt, yine içinde aslında yazılım desteği var. Orada saklayabilirsiniz ve sahiden de kripto para borsalarında bütün parayı saklamak yerine bu tarz cüzdanları kullanmak işi zaten bilenler tarafından en çok tercih edilen yoldur. Kripto para borsalarını da mutlaka burada işini layığıyla yapanlar ile ne yazık ki kötü amaçlı kullananlar olarak ikiye ayırmakta fayda var. Hem Türkiye'de hem dünyada çok sağlam, her türlü denetimi de den de geçen çok önemli kripto para borsaları da var. Onlar bu hizmeti sağlayabilmek için dolayısıyla emanet edilen paralara ve cüzdanlara da en iyi şekilde işlem yapabilmek için ellerinden geleni yapıyorlar ve daha da bu sistemin büyümesine hizmet ediyorlar.
Evet.
Ama bazı borsalarda bu emanet edilen cüzdanlara ne yazık ki ihanet ediyorlar.
Şimdi hocam peki bu mevcut durumda şu bugünlerde yaşadığımız bu hadisede kripto para piyasaları biliyoruz, siz diyorsunuz merkeziyetsiz zaten. Hani bazıları tabii şirketleri var, ayrı bir konu ona girmeyeceğim. Ama burada nasıl düzenleme gelir mi? Çünkü bu merkeziyetsiz, belli kanunu kuralı kaidesi yok. Evet, MASAK mevcut şirketin finansallarına el koydu, daha doğrusu bloke etti ama bankalardakilerine, yani o mevcut borsadaki hesaplara, cüzdanlara değil. Çünkü öyle bir kritik bir durum söz konusu. Dolayısıyla nasıl bir düzenleme gelir? Gelir mi? Nasıl olur?
Nasıl engellenir ya da bu tarz şeyler bilemiyorum.
Lisans uygulaması Avrupa'da en başta gelen uygulama şeklinde gözüküyor. Bununla beraber mutlaka hem teminat hem de karşılık zorunluluğu düşünülüyor. Avrupa'daki uygulamalardan özellikle bahsediliyorum. Burada önünü tamamen bir takım sıkıntıların kesemese de en azından zorlaştırmak anlamında ya da riski minimize etmek anlamında bunlar önemli. Türkiye'de de buna benzer önlemler, biraz daha denetimler ve bu konudaki düzenlemeler arttırılabilir. Zaten bunlar yapılıyor ama burada çok dikkat etmek gerekir. Çünkü tekrar ediyorum, hani işini düzgün yapan borsalarla düzgün yapamayan borsaların çok iyi ayırt edilmesi lazım. Bazılarının, yani işini iyi yapanların desteklenmesi, diğerlerinin önüne geçilmesi lazım. Bu ayrımı yapabilmek için de bu konuyla ilgili kapsamlı çalışmalar yapılması lazım.
Evet.
Kripto paraların bilinmeyen bir alt ailesi stabil coinler üzerinden yine Avrupa'da çok önemli çalışmalar yapılıyor. Bu konu Türkiye'de çok ihmal ediliyor.
Hı.
Halbuki köprü niteliği taşıyabilecek bir alandır. Ve düzenlemelerde de bence başlangıç noktası olabilir ki Avrupa buradan başladı işe. Çünkü burada işler daha kolay.
Evet. Hı hı.
Bu tarz yönelimler yapılabilir.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Bu Thodex konusu çok konuşulur önümüzdeki süreçte ama bakalım nasıl çözümler gelecek. Tekrar teşekkürler Bora Hocam.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.